Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Kardiyolojinin belki de en temel, en kilit konusuyla karşınızdayız. Bakın, bu anlatım bundan sonra işleyeceğimiz bütün kapak hastalıklarının, bütün kalp yetmezliği konularının adeta temelini, zeminini oluşturacak. Baştan anlaşalım. Amacımız asla ezber yapmak değil, mantığını iliklerinize kadar oturtmak. Eğer buradaki mantığı kavrarsanız tüm kardiyoloji konularını bunun üzerine bir bina gibi rahatlıkla inşa edeceksiniz. Hocam şimdi dürüst olalım. İntern arkadaşlarımızın en çok zorlandığı, en çok kafa patlattığı konulardan biri bu. S bir nerede sertleşir, S iki nerede çiftleşir? Herkes oturup upuzun listeler hazırlıyor, ezberlemeye çalışıyor. Ama TUS gibi bir sınavda bu strateji gerçekten işe yarıyor mu?
İşte asıl mesele tam olarak bu. TUS'ta artık size kimse S bir nerede sertleşir sayın diye sormuyor. Önünüze bir vaka koyuyor ve o vakayı yorumlamanızı istiyor. Eğer bir sesin neden sertleştiğini, neden çiftleştiğini anlarsanız o vaka sorusunu sınav stresi altında bile tıkır tıkır çözersiniz. Ama ezber, ezber ilk streste uçar gider, unutulur.
O zaman hadi yol haritamıza şöyle bir bakalım. Ne yapacağız? Önce temel kuralımızı koyup şu meşhur ezberleri bir kıracağız. Sonra S bir ve S iki seslerini patofizyolojileriyle, yani neden sorusunun cevabıyla inceleyeceğiz. Ardından TUS'un en sevdiği, en çok sorduğu yer olan S iki çiftleşmesini mantığıyla oturtacağız ve son olarak ses şiddetiyle ilgili TUS stratejilerini konuşarak bu önemli konuyu tamamlayacağız. Hazırsanız başlayalım.
Evet, hadi şu işe bir dalalım. Şimdi size her şeyi ama her şeyi üzerine inşa edeceğimiz o tek ve basit kuralı vereceğim. Eğer bunu anlarsanız gerisi çorap söküğü gibi gelecek, her şey yerli yerine oturacak.
İşte altın kuralımız bu kadar basit ve net. Bizim duyduğumuz o normal kalp sesleri S bir ve S iki kapakların açılma değil kapanma sesleridir. Dolayısıyla bir TUS sorusunda açılma sesi ya da opening snap gibi bir ifade duyuyorsanız hiç düşünmeyin, cevapta direkt patolojik bir durum arayacaksınız, bu kadar.
Şimdi gelelim S bire, yani mitral ve triküspit kapakların kapanma sesine. Buradaki bütün mantığı çok basit bir benzetmeyle anlatacağız. Bir kapı analojisi. Rüzgarlı bir günde sonuna kadar açılmış bir kapının aniden çarptığını düşünün. Nasıl bir ses çıkar? Güm. Peki ya aynı kapı neredeyse kapalıyken, aralıkken hafifçe itseniz nasıl bir ses çıkar? Pıt. İşte S bir şiddetinin bütün mantığı, bütün sırrı bu basit fizikte yatıyor.
Yani hocam olay tamamen yaprakçıkların kapanmadan hemen önce kat ettiği mesafe ve bu mesafeyi kat etme hızı, doğru mu? Eğer yaprakçıklar birbirinden çok uzaktayken aniden ve hızla kapanmak zorunda kalırsa pat diye sert bir ses, yani sert S bir duyuyoruz. Ama zaten birbirlerine iyice yaklaşmışken, yani kapı neredeyse kapalıyken sakince kapanırlarsa pıt diye yumuşak bir ses, yani yumuşak S bir duyuyoruz. Bütün fizyopatolojiyi bu basit ilke üzerine kuracağız.
Aynen öyle, harika özetledin. Şimdi o mantığı alıp TUS senaryolarına, yani şu tablodaki durumlara tek tek uygulayalım. Bakın, önce S biri sertleştirenler. Kısa P R aralığı veya taşikardi. Mekanizma ne? Ventrikül o kadar aceleci ki atriyumun kanı tam boşaltmasına fırsat vermeden çok erken kasılıyor. Kapak yaprakçıkları daha sonuna kadar açıkken aniden kapanın emri alıyorlar. E ne olur? Uzak mesafeden hızla çarpma ve sonuç sert S bir. TUS'ta bunun klasik vaka sorusu karşılığı Wolff-Parkinson-White sendromudur, unutmayın. Gelelim mitral darlığına. Burada da S bir sert. Peki neden? Çünkü daralmış kapaktan geçen kan adeta bir tazyikli su gibi yüksek basınçlı bir jet oluşturur. Bu jet o kapak yaprakçıklarını birbirinden zorla ayrı tutar. Atriyal kasılma bittiği an bu ayrı duran yaprakçıklar aniden pat diye kapanır. Gördünüz mü? Yine mesafeli bir kapanma, yine sert S bir. Şimdi tam tersine bakalım. S bir ne zaman yumuşar? Uzun P R aralığı. Burada ventrikül o kadar geç kasılıyor ki kapakçıklar basınç farkı azaldığı için yavaşça süzülerek birbirine doğru yaklaşıyor. Kapanma emri geldiğinde zaten araları çok yakın. Sonuç yumuşak S bir. Mitral yetmezliğinde ise kapak zaten tam kapanamadığı için yaprakçıklar sistol başında birbirine yakın durur, haliyle kapanma sesi de yumuşak olur. Bakın, ezber yok, hep aynı mantık.
Hocam, biri de S birin çiftleşmesi meselesi var ki bu TUS için çok kritik bir nokta. Normalde mitral ve triküspit o kadar senkronize kapanır ki tek bir lub sesi duyarız. Ama sağ kalbe giden elektriksel iletide bir yavaşlama olursa, yani bir sağ dal bloğu varsa triküspit kapak gecikir. İşte o zaman M bir ve T bir seslerini ayrı ayrı duyarız. TUS'ta bunun çok ama çok klasik bir vaka sorusu senaryosu var. Annesi gebeliğinde lityum kullanmış ve Ebstein anomalisiyle doğmuş bir yeni doğan. Bu bebekte S bir çiftleşmesi duyulmasının altında yatan mekanizma tam olarak budur. Çünkü Ebstein anomalisi sıklıkla sağ dal bloğuna, o da T birin gecikmesine yol açar. Bu bağlantı size soru çözdürür.
Harika. S biri böylece halletmiş olduk. Şimdi gelelim S ikiye, yani aort ve pulmoner kapakların kapanma sesine. Bakın, buradaki mekanizma S birden tamamen farklı. Bu kapakları kapatan şey ventrikül kasılması falan değil. Onları kapattıran güç, sistol bittikten sonra aort ve pulmoner arterin içindeki kanın yarattığı geri basınçtır. Kan damarın içinde birikir, geri dönmeye çalışır ve pat diye kapağı kapatır.
İşte geldik TUS'ta en çok kafa karıştıran ama mantığını anlayınca en keyifli gelen konuya. S çiftleşmesi. Fizyolojik, patolojik, paradoks, sabit, bütün bu kavramlar gözünüzü korkutmasın. Şimdi hepsini mekanizmalarıyla tek tek aydınlatacağız ve bu işi kökünden çözeceğiz.
İşe önce normal olanı, yani fizyolojik olanı anlamakla başlayalım. Derin bir nefes aldığımızda, yani inspiriumda ne oluyor? Göğüs kafesimizde bir negatif basınç oluşuyor, adeta bir vakum etkisi. Bu etkiyle vücuttan sağ kalbe dönen kan miktarı artıyor. E sağ ventrikül de ne yapsın? Bu ekstra gelen kanı akciğerlere pompalamak için daha uzun süre çalışmak zorunda kalıyor. Bu da pulmoner kapağın, yani P ikinin normalden biraz daha geç kapanmasına neden oluyor. Aort kapağı A iki ise zamanında kapanıyor. İşte inspiriumda duyduğumuz bu A iki P iki ayrımına fizyolojik çiftleşme diyoruz. Nefes verince de kayboluyor.
Şimdi geldik T U S için en can alıcı, en high yield ayrıma. Eğer P ikinin kapanmasını sürekli geciktiren bir sağ kalp sorunu varsa, mesela sağ dal bloğu gibi elektriksel bir gecikme ya da pulmoner darlık gibi mekanik bir engel, o zaman bu çiftleşme hem nefes alırken hem de verirken duyulur. Sürekli bir gecikme var çünkü. İşte buna geniş çiftleşme diyoruz. Kural ne? Problem sağdaysa çiftleşme genişler. Peki ya sorun soldaysa? Mesela sol dal bloğu veya aort darlığı gibi A ikinin yani aort kapağının kapanmasını geciktiren bir durum varsa, bu sefer A iki o kadar gecikir ki P ikinin arkasına düşer. Normalde A iki P iki olan sıralama P iki A iki olur. İşte bu tuhaf ters duruma da paradoksal çiftleşme diyoruz. Kural basit. Sağ kalp sorunu geniş çiftleşme, sol kalp sorunu paradoksal çiftleşme yapar. Bu kadar.
Hocam, burada bir de T U S'un en bilinen, en patognomonik, adeta imza bulgularından biri var. Eğer soruda nefes alıp vermeyle değişmeyen sabit S iki çiftleşmesi ifadesini gördüyseniz başka bir şey düşünmenize neredeyse hiç gerek yok. Cevap yüzde doksan dokuz atriyal septal defektir. Bu adeta bir şifre gibi. Kesinlikle bu çok önemli bir T U S incisidir. Peki ama neden sabit? Mantığı ne? Çünkü A S D'de basıncı daha yüksek olan sol atriumdan sağ atriuma sürekli bir kan kaçağı var, bir şant var. Bu kaçak nefes alıp vermekten etkilenmez, yedi yirmi dört devam eder. Bu yüzden sağ ventrikülün iş yükü her zaman ama her zaman fazladır ve P iki her zaman gecikir. Nefes alıp vermenin yarattığı o küçük hacim farkı bu devasa ve sabit yükün yanında devede kulak kalır. İşte bu yüzden çiftleşme sabit olur, solunumla değişmez.
Harika, çiftleşmeleri de mantığıyla hallettik. Şimdi analizimizin son bölümüne S ikinin şiddetini neyin belirlediğine geçiyoruz. Şöyle bir hatırlayalım, S ikiyi kapatan güç neydi? Damarın içindeki geri basınç. O zaman bütün mesele bu basıncı neyin artırdığına veya neyin azalttığına bağlı.
İşte mantık burada da şaşırtıcı derecede basit. Aort veya pulmoner yetmezliğinde ne olur? Kan ileri gidemez, bir kısmı geri kaçar ve damarın içinde birikir, adeta göllenir. E damardaki kan miktarı artarsa geri basınç ne olur? Artar. Bu yüksek basınçta kapağı pat diye sert bir şekilde kapatır. Peki ya darlıkta ne olur? Daracık bir kapaktan ileriye daha az kan atılır. Damarın içindeki kan miktarı ve dolayısıyla basınç azalır. E bu düşük basınçta kapağı ancak yumuşak bir şekilde hafifçe kapatabilir. Özetle yetmezlik S ikiyi sertleştirir, darlık S ikiyi yumuşatır. Bu kadar basit.
Hocam burada çok kritik bir T U S tuzağı var. Her şeyi konuştuk ama ya S ikiyi çift değil de tek bir ses olarak duyuyorsak bu ne anlama gelir? Özellikle zor bir vaka sorusunda bu bulgu bize neyi düşündürmeli?
Çok güzel bir nokta ve harika bir tuzak sorusu olur. Eğer bir kapak, diyelim ki aort kapağı, ileri derecede kireçlenmiş, kalsifiye olmuş, adeta taşa dönmüşse artık hareket edemez ve kapanırken ses çıkaramaz. Yani A iki bileşeni kaybolur. Geriye sadece P iki kalır. Dolayısıyla S ikiyi tek bir ses olarak duyarsınız. Aynı mantık şiddetli pulmoner darlık için de birebir geçerlidir. O zaman da P iki kaybolur, sadece A ikiyi duyarsınız. Kısacası bir vaka sorusunda S iki tek olarak duyuluyor deniyorsa aklınıza hemen ilgili kapakta çok ama çok şiddetli bir darlık olabileceği gelmeli. Bu sizi diğer adayların önüne geçirecek ileri seviye bir TUS detayıdır.
Ve şimdi tüm bu öğrendiklerimizi birleştiren son bir düşünceyle bitirelim. Zihninizi biraz zorlayalım. Önünüze sert bir sistolik üfürümü ve paradoksal S iki çiftleşmesi olan bir hasta geldi. Ne düşünürsünüz? Paradoksal çiftleşme bize ne diyordu? Sorun solda, A iki gecikiyor diyordu. A iki en sık ne geciktirirdi? Aort darlığı. Peki aort darlığı varsa sol ventrikül ile aort arasındaki basınç farkı, yani o meşhur gradyan ne olmuştur? Artmış mıdır, azalmış mıdır? İşte TUS sizden tam olarak bu bağlantıları kurmanızı istiyor. Cevabı bu anlatımın mantığında gizli. Üzerine düşünün.